Merhaba güzel ruhlar. Bolluk reikisiyle hayatınızda fırsat kapılarını aralayın. Hayatınızda bolluk kapılarının açılması artık kesin bir gerçektir. Eğer hali hazırda bir bolluk yaşıyorsanız bu enerji daha da artarak çoğalacaktır. Eğer yaşamınızda henüz bolluk yoksa bu enerjiyle birlikte bolluğun karşınıza çıkması kaçınılmazdır. Evrenden daha fazla bolluk çekebilmenizi sağlar. Bu özel enerji sistemi sizi bereket frekansıyla uyumlar ve yaşamınızda daha fazla refah yaratır. Bu çalışmayı uygularken ekstra bir olumlama yapmanıza gerek yoktur. Sadece bolluk reikisini aktif hale getirmeniz, evrenden bolluk ve hatta aşk enerjisini bile çekmeniz için yeterlidir. Bolluğu yaşamınıza kısa sürede çekip çekemeyeceğiniz, tamamen sizin bu enerjiyle ne kadar çalıştığınıza ve içsel blokajlarınızı ne ölçüde dönüştürdüğünüze bağlıdır. Ne kadar sık aktif ederseniz o kadar fazla bolluk kapıları açılır. O kadar çok fırsatla karşılaşırsınız. Hayatınızda bollukla ilgili blokajlar çözüldükçe bolluk ve bereket enerjisi doğal şekilde artacaktır. Bolluk enerjisini uyandırmak ve yaşamınıza akıtmak için şimdi adım atın.